Kayra. Bugün Roblox'a e, on üç yılın Plages diye bir oyun varmış. Onu oynuyoruz. Güzel bir oyun. Evet, bugün bu oyun amacı böyle bir kişi, rastgele bir kişi böyle geliyor şöyle bize bomba atıyor. Biz de böyle hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ama şimdi da hiç hasar almadık da bunlar nereye gidiyor? Şuradaki yere nasıl giriyorsunuz abi siz? Hiç denemem yoksa ölebilirim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ya abi şu ölenlerin yarısının çoğunun fazlası bak şuraya atlarken öldüler. Daha bu kimse öldürmedi şuradaki kişi kimse. Abi oyun donuyor. Yeah. İnşallah ben çıkarım var ya, ben yaparsam ayvayı yersin. Evet, çıkarım. Bu sefer kim ki? Orada birisi var. Kim? Ha, iki kişi var. Hmm. Ya bu bugün bu normalde birisi bizi ateş etmesi lazımdı. Allah Allah. Ben çıkarsam mı inşallah? Adam iki dakikada düştü aşağıya. Hmm. Osman Hamza. Kim? Belli değil. Ha, belli şimdi. Çıkılı kılı kılı. Şuraya, şuraya çıkmaya çalışmıştım da olmadı iş. Hadi ya.
Abi oyun donuyor mu? Bana böyle göre bilmiyorum ki. Hadi iki kişi kaldı. Üf. Bu uzun arkadaşlar, bu uzun sürecek gibi. Ben videoyu durduruyorum. Buna ben bittiler. Çok da çok sürmedi aslında ya. Ah be, ben çıkamadım. Kim? Hadi ben olsun ya, ben olayım. Yok. Birisi var mı? Allah. Allah. Bu kişi biraz sert, tehlikeli çıktı bu sefer. Ay. Dört kişi var. Bu uzun sürer. Ben şey yedide hemen geliyorum. Of, çok şükür bitti ya. Vay ya, ben yarım saat bekliyorum bunun bitmesini. Ha. Hadi ben çıkayım ya. Bir kere de ben çıkayım ya. Allah için ben çıkayım. Öf, başkası çıktı. <laughs> Atamaz ki, atamaz ki. Vuramaz ki. Bu sefer en sona ben kalacağım bu arada arkadaşlar. Eminim. Aha, bir kişi gitti. Kim gitti acaba? Bu hep altın vurmaya çalışıyor. <gasps> Abu. Şuna bak. Altı vurup üstteki kaynatacak. Vay akıllı. Ya. Ha. What is the Ben de mi şansım acaba? Çünkü bu hep altı vuruyor. O bir. Üstteki o iki. Ölürüm o da üç. Kazanamam o dört. Acaba birinci olana mı koyuyorlar oraya?
Abi oyun kasıyor. Şuradan aşağı. Ya. Ben videoyu durdurayım, hemen gidiyorum. Yani iki dakika ya sürdü ya sürmedi. Bu sefer ben kazanacağım ama eminim. Bu sefer ben kazanacağım. Yani Kayra oyunda oyun edit. Aha, birisi belli oldu. Ee, çıksana. Aha, çıktı. Bu da mı altçı? E bu da alt. Aha, bir kişi gitti kurban. Burada ben çok sivri duruyorum. Az geri gideyim. <laughs> Bu çok uzun sürer. Ben o sırada bir işe tanışayım bari. Tüh, bir kişi daha gitti. Ya oğlum şuraya atlamayısınız ya. Şu atlayınca ölüyorsunuz. Oyun bitti. Yıkıcı balon. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.